Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Fransız gazeteci Benaouda Abdeddaim, Türkiye'nin ürettiği yerli ve milli silahlı insansız hava araçlarına değindi. Benaouda Abdeddaim, geçen sene Libya'da kullanılan Kargu iki drone'unun Birleşmiş Milletler raporunda anıldığını hatırlattı, bir çatışma bölgesinin ilk defa insan tarafından kontrol edilmeden tamamen otonom çalışan bir hava aracıyla hedef alındığına dikkat çekti. SİHA'ların Suriye ve Karabağ'da savaşın yönünü değiştirdiğini, Irak'ın kuzeyinde terör örgütü P K K'ya karşı etkili olduğunu söyleyen Abdeddaim, Azerbaycan'ın Türk SİHA'ları ile Ermenistan'a karşı güç kazandığını da ifade etti. Fransız gazeteci, NATO ülkesi Polonya'nın da Bayraktar T B iki satın aldığını belirtti. Abdeddaim, Türk hükümetinin terör örgütü P K K ve bölgesel askeri tehditlere karşı Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in İHA ve alt bileşenlerini satmaması üzerine kendi araçlarını ürettiğini kaydetti. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.